Evet, bugün FNAF Simülatör'ün ikinci bölümüyle karşınızdayım. Allah Allah, normalde Erenya serilere devam etmezdi dediğinizi duyar gibiyim. Yani ben bile şaşırdım kendime, nasıl devam ediyorum bilmiyorum ama bir şekilde yine kendimizi burada bulduk. Çünkü bu oyun acayip hoşumuza gitmişti ve o zaman yani devam etmemek için hiçbir sebep yok. O zaman şöyle Mangle'ı satın alalım ve siz de videoyu beğendiyseniz, ayrıca hype puanı attıysanız, ayrıca beni de Instagram'dan takip et. Böyle de çok şey oluyor ya. Yani adam 15 dakika video izleyecek şurada. Onu takip et, bunu takip et. <laughs> Neyse, dediğim gibi videoya like atarsanız, hype puanı atarsanız ve Instagram'dan takip ederseniz çok sevinirim. Ayrıca kanala da abone olabilirsiniz, bunu da söyleyeyim. Ve o zaman hadi hiç uzatmadan Mangle olarak bakalım neler yaşayacağız, göreceğiz. Acaba Mangle'da tavanda dolaşma özelliği var mı? Hadi açılıyor. Evet, açılıyoruz. Ve merhabalar. Mangle olarak yüzümüzü açtık ve bu neremiz lan? Never gonna see you around and hurt you. Never gonna give you. Bak yorumlarda yine bana çok kızacaklar ama yeter. Aa, burada gözüküyormuş. Okey. Şöyle o zaman. Hayır, gidemiyorum. Niye? Ha, tamam. Evet, şimdi özelliğimizde grapple diye bir şey var. Bu büyük ihtimalle bizim tavana falan asılmamızı... What the Oh, evet. Evet, şu an tavandayız. Okey. Oğlum bir tuşla şu haritayı büyütebilsem gerçekten çok güzel olur ama büyütemiyorum. Ben niye gidemiyorum buradan? Tavanı bırakmam mı lazım illa? Ben niye buradan gidemiyorum yine? Ben niye? Ha tamam, okey, gidebiliyorum. Gidebiliyorum. Evet, şimdi ofisteki abimiz burada. Burada, burada. Ben yine şöyle yan taraftan. Tamam. Beni görme, beni görme, beni görme, beni görme, beni görme. Şimdi kamera inaktif oldu. Bir dakika, tamam, bir dakika, bir dakika, plan olmadı. <laughs> Şimdi kamera aktif değil. Şimdi saldırmayacağım. Kamera aktif olduğunda saldıracağım. Aynen, ama şu an bir şey anlatıyordum. Neyse, kamera aktif olduğunda saldıracağım mesela şu an ve hemen böyle, hemen böyle. Merhaba. Jumpscare atabilir miyim artık? Hocam. Alo. Oğlum. <gasps> Oh. Hapisi görmedi. Saldır. Saldır. Tam arkasındayım, hadi artık saldır. Waiting to attack.
49 mu? Oğlum ben karaktere 30 para veriyorum. Karşılığında daha az alıyorum. Ben bu şekilde yani nasıl param yetecek lan? Neyse, en azından Mangle'ın özelliğini çabucak anladım ve gördüğünüz gibi direkt bitirdim yani. Hiç, hiç, hiç uğraşmadım bile. Hadi Toy Bonnie gel. Şimdi Toy Bonnie'nin eti budu ne ki, ne özelliği olacak? Gerçekten çok merak ediyorum. Bakalım neymiş özelliği. Direkt, direkt özelliğine bakacağım. Hemen sağ alta bakın siz de. Bak neymiş? Özelliği yok. Ben dedim ama. Ben dedim abi. Çünkü bu Toy Bonnie abi biraz, kusura bakmayın ama biraz ezik. Yani biraz, biraz bir eziklik var, evet. O yüzden adamlar yani özellik bile koymamış. Şu hale bak. O. Oo. Oo. Tamam, bunu bir özellikten sayabilirim. Bunu bir özellikten sayabilirim. O zaman şuradan mı gidelim? Aynen, bir de buradan gidelim derken kameralara hemen yakalandık tabii ki de. Neyse, ben yine de buradan gideceğim. Oğlum bu boru niye bu kadar ışıklı falan? Ben anlamadım ki. Her köşede kamera var ve dibimde de kamera var. Ben nereden saklanacağım ki burada? Şu an kamerada değil, değil mi? Yok, şu an kamerada. Okey. Şu an kameraya bakıyor. Şu an etrafa bakıyor. Şu an yine kameraya bakıyor. Ve adamın dibinde para var. Şimdi sol alttaki awareness, yani fark edilme oranı düştüğü anda çıkacağım ve bu herifin var ya saçını başını, yeter ki beklesin o. Ve bu boru niye bu kadar parlak? Ben hala anlayamadım. Normalde kapkaranlık burası ama bu oyunda böyle yapmışlar. Tamam, şimdi kameraya bakıyor. Abi kameraya bak. Sabahtan beri burayı görmüyorsun. Allah'ın belası. Çıkıp çıkıp. Tamam, çıkmayacağım. Çıkmayacağım. Oğlum maskeyi niye takıyor? Ben maskeyi niye takıyorum? Okey, okey. Buna borudan falan saldırmaya gerek yok gerçekten. Ben dimdirekt gideceğim ve klasik taktiğimle saldıracağım ya. Acaba diğer animatroniklerde böyle eğilme yeteneği falan var mıydı? Çünkü CTRL'ye bastım ve Bonnie eğildi de diğerlerinde hiç basmamıştım. Neyse. Kamerası aktif. Şu an inaktif olmasını bekleyeceğim ama. Tamam, şu an inaktif. Saldıracağım, saldıracağım, saldıracağım. Merhabalar, merhabalar. Yine seni şuradan yiyebilir miyim acaba? Kaldır kafanı. Oğlum ben niye kendi jumpscare'lerimden korkuyorum? Yeter ha. 25 para mı? Bir dakika. Bir dakika, şimdi benim param yetmeyecek mi? Benim param yetmeyecek mi gerçekten? Benim param yetmiyor. Oğlum böyle bir şey nasıl mümkün olabilir? O zaman bir dakika, ben hemen bir Foxy oynayayım. Para kazanayım. Ondan sonra Toy Chica'dan devam edeceğiz. Bir de özellikle Toy Chica'ya param kalmadı. O yüzden ekstra sinirliyim. Hemen hemen bir para alıp geliyorum hemen. Evet, çok güzel bir param var. Bu parayla Toy Chica'yı <laughs> alacağım. Evet Toy Chica, son paramla seni aldım. Bak bir param kaldı gerçekten. O yüzden en azından bir özelliğin olsun be. Ben oyunun yapımcısı olsam sana çok güzel özellikler koyardım ama bakalım yapımcı senin hakkında ne düşünüyormuş. Ha tamam, en azından cupcake'in var. Oo, elimizde de cupcake'imiz var ve Yine şuradan şöyle kaykılıyoruz abi. Direkt gideceğimiz yer o kadar belli ki. Bir de ben şöyle bir şey fark ettim. Şu kapının yanına git. Fark edilme barını en aşağı indir ve saldır. Zaten öldürüyorsun. O yüzden hani özelliğe pek de ihtiyaç var mı bilemiyorum. Bir de bir şey koymayı unutmuşlar. Bu adam ortaya hiç flash tutmuyor. Tabii bu bizim için iyi gerçi de. Yani şimdi ben bu cupcake'i fırlatsam ne oluyor acaba? Kesin var ya. Kesin hiçbir işime yaramayacak. Kullanayım mı? Ya da kullanacağım ya, bekle. Dur, kamerası inaktif şu an. Kamerayı açtı. O lan. Ne oluyor lan? Ah! Oh, gördünüz mü? Aa, cupcake gitmiş. <laughs> Abi 5 para ne ya? Allah daha fazla para versene. Bir şey diyeceğim. Şimdi oyunun kaydını silsem. Ondan sonra mesela bunlar açık olmasa, direkt FNAF 3'ü alsam. Nasıl taktik sizce? Bence bayağı güzel taktik. Deneyeyim mi? Çünkü zaten olan param kaç? 6 param var. Yani bir şey kaybetmem. O yüzden abi gel buraya. Sen bir şunu sil. Aynen. Sen bir sil bunu. <laughs> Tamam. Tamam. Evet. Paramız geri geldi. Hemen Springtrap'ten devam ediyoruz. Abi gerektiği yerde böyle akıllı olacaksın ya. Gerektiği yerde böyle akıllı olacaksın. Şimdi Springtrap'i gerçekten acayip merak ediyorum. Büyük ihtimalle herkesin de hayalidir Springtrap olmak. Oo, adamlar ara sahne bile yapmış. Evet tabii Spring Lock'u yedikten sonra... <gasps> Oo tamam. Oraya fazla bakma. Oraya fazla bakarsan bu videoyu YouTube'a koyamamayabilirim. Hem fark edilme bölümü var hem de akıl sağlığı bölümü var. Okey. Şimdi abi biz bir Springtrap'iz. O ne lan? Gerektiği anda B'ye bastım ve ne yaptım bilmiyorum. Şimdi oğlum bir dakika, bir dakika. Okey, beni kameradan görebilirsin. Beni kameradan görebilirsin. Ama şunu bil ki ben bir Springtrap'im. Tamam mı? Vay be, şu koridorları bu şekilde görmek gerçekten bayağı etkileyici de bu ne alaka, ben bunu gerçekten anlamadım. Herkes hayatının bir noktasında Springtrap olmak ya da Springtrap'i görmek istemiştir bence. Çünkü böyle bir adam bir daha gelmez abi. Ve ben şuradan eğilirim, giderim. Niye gidemiyorum? Tabii kameralarda gözüküp durduğum için yine yorumlarda bana çok kızacaklar. Abi biraz kameraya baksana falan. Ya abi öyle yani animatroniğin yanında harita mı oluyor? Animatronik gibi yürüyeceksin ileri ve rakibini tutarsan tutacaksın. Bu kadar basit. Şimdi ben şuradan ilerlesem acaba? Bu arada Springtrap'in akıl sağlığı da gidiyor iyice de. Yani ben fısıltılar falan duyuyorum şu an ve bu B'ye bastırdı bu sefer de, tamam. Yeteneğimiz Plush Throw. Bu Sakin ol Springtrap. Sakin ol. Çok acı çekiyorsun biliyorum ama yani biraz sabırlı olman lazım oğlum. Öyle her şey senin ayağına gelmeyecek ya. Bak burada kamera var. Mesela ben bu kameradan nasıl saklanacağım? Ben niye zaten buraya girdim ki? Ya benim akıl sağlığım gitti abi, geçmiş olsun. Ben ölecek miyim? Merhaba. Abi full kameralardan alışık olduğum için şu an gerçekten hem kafayı yiyoruz hem de bu Springtrap nereden ofisimize geliyor harbiden unuttum şu an. Çünkü habire kameraya baktığımız için ne oluyor lan? Springtrap iyice kafayı yedi. Gerçekten herif kafayı yedi. Ben bu plush trap'i atsam ne olur? Git oğlum. Aa. Bunun... Abicim bir dakika, bir şey anlamaya çalışıyoruz. Şimdi ben plush trap ne ya? Plush trap oldum da. Tamam. Aa tamam, anladım. Bu küçük boruları falan bununla geçecekmişiz. Direkt yürümek yerine yani mantıken. Vay be Bonnie. Herifler bayağı güzel yapmış ya. Oğlum, bütün, bütün, bütün detayları sevdim. O halüsinasyonun dışında. Evet hocam. Şimdi şöyle eğilerek gelsem. Normalde böyle bir mekanik yok FNAF'ta da. Hem şuradaki parayı... <laughs> Ya oğlum ya sen beni nasıl görüyorsun oradan? Hayır ben burada görülmemek için ne yapacağım ki? Yani kamera bütün her yere bakıyor. Bak yine gördü. Bir de şöyle bir şey var. Mesela kameralara dikkat et diyorsunuz ama yani kameralara dikkat edersem ben yürüyemem ki burada. Herif yani rastgele şansa geçerseniz geçiyorsunuz yani. Ve bu herif bir şekilde hep beni denk getiriyor yani. Bir şekilde denk getiriyor. Ben buradan dümdüz gideceğim ya. Orada mı lan bu? Aa orada. Oğlum bu sefer işim bitti. Tamam. O kamera bir inaktif olsun. Bak oğlum benimle oynamayın. Benimle... Ha, nereye geldim ya? Ha bu herif her ses bastığında beni geriye ışınlıyor. Tamam. Ama hocam bak bir dakika bir saniye bir ses basıp durma yani bak. Oğlum Springtrap'in hayatı da ne kötüymüş lan. Adam ses bastıkça geriye gitmek zorunda gibi bir şey yani. Ve o kamera bir aktif olsun. Bir aktif olsun o kamera. Olsun. Sen bittin oğlum. Oğlum. Babana merhaba de. Hadi kafanı kaldır o
I always come back.
O meşhur repliğimizi de söyledik. Bu arada FNAF 3 ortamı, o pizzacının içi acayip güzel olmuş. Gerçekten bayağı beğendim ya. Çünkü hani genelde yapamazlar. FNAF 3'ü öyle hani araya öyle hadi yapalım da olsun diye yaparlar ama bu herifler harbi sadece bir animatronik için gerçekten bayağı iyi iş çıkarmış. O zaman arkadaşlar bu videoluk da bu kadarlık olsun.
Eğer güzel bir like gelirse FNAF 4'ten devam edeceğiz. Burada Nightmare Bonnie'miz, Nightmare Chica'mız, Fredbear'ımız, Plushtrap'imiz, sonra Sister Location'a falan daha bir sürü var ya abi. O kadar çok karakter var ki gerçekten bu seri bayağı uzun sürer yani. O zaman arkadaşlar videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Fikirlerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz ve hype puanı da atarsanız çok sevinirim. O zaman diğer videolarda görüşmek üzere. Bay bay.